Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Batuhan. Bugün sizlerle tek blok Minecraft'a devam ediyoruz. Hmm, burası bayağı dolmuş ya. Bak ya, orada hala o terbiyesiz papağan duruyor. Bizimle arkadaş olmadan önceki bölüm. Bir de şuradan şu ölüm işaretlerini sileceğim ya. Seni yok, delete map değil. Bunu nasıl sileceğim ya? Heh, oluyor. Tamam. Bunları da kaldırdığımıza göre tam oldu. Umarım bu bölüm o parti olmaz. Bir de R L Craft'ta da papağanımız vardı. Yani video dışında arkadaşım ettiğim. Onu kaybettik. Bir de en son Orman Tapınağı bölümüne geçmiştik. Ana ses biraz fazla. He, biz şurada müzik çaldırtıyorduk. Dur lan, yanlış müziği açtım. Bunu kız, şunu aç. Dur ya. Güzel ya, Minecraft'ın tema müziği bence bu olmalı. Daha rahatlatıyor. Sen ne... Oy. Sinir bozan ne alaka? Lan başka bir tane çıktı içinden. Sandıktan ne var? Şeker falan var da. O hala orada duruyor. Gel lan. Kork, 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 kork. Korkak. Tamam, kabul edeceğim. Ben senden daha çok korkuyorum. Tamam tamam. Hop, kırdık bunu da. Tamam. Şunu bir... Tamam ya, sen de çok oldun. Biraz şöylesi de çalsın. Şuradan sütümüzü alalım. Süt dedim. Yani güveç. Vay, yanlış şey yaptık. Şuradan şöyle lan. Yok yok, gene yanlış oldu. Şöyle yapıyoruz. Ardından buraya atlıyoruz. Şurayı kapatıyoruz. Yanlar diye bir şey vardı ya. Ee, hala çok.
Ee, şuradan bir bakalım. Aa, kemik tozumuz çok var. Bu sefer belki o papağanı evcilleştirebiliriz. Yani yeterli çıkar bence. Yani artık bu papağan da bu kadar tohumla evcilleşmiyorsa ben ne yapayım? Şuradan o papağanı alacağım. Köpeğim var. Zaten normalde bir tane daha köpeğim vardı, kaybettim. En azından bir tane papağanımız olsun. Bakayım, benim sesimi birazcık geçiyor. Bu müzik. Bir tık daha düşürdüm. Biraz fazla mı düşük oldu bilmiyorum ama. Bir de shift basıp duruyorum ya. R L Craft'ta öyle alışmışım ki. Çiçekler durabilir. Onlarda sıkıntı yok. altı. Daha çok papağan olursa diye bayağı bir depolayacağım. Ya bana çok geliyor hala bu müzik sesi. Vay, yanlışlıkla sana vuracaktım. Affet beni, tamam mı? Tamam mı? Hi? Aferin. Teşekkürler. <laughs> Ama çok tatlılar ya. Hem bir de çok sadık bu köpekler bize. Lan gel lan, neredesin? Hadi. Oh, son anda. Gel bin. Oley. Ya. Yanlışlıkla oldu. Oturtalım seni. Ne olur ne olmaz yani. Gir lan. Terbiyesiz. Zaten hiç sevmiyorum sizi ama belki bir işe yararsınız diye tutuyorum. Gerçi pek de bir işe yaradığınız yok da. İş, işlevselliğiniz neredeyse sıfır. Bir de şuradan birazcık yumurta toplayalım ya. Sonuçta tavuklarımızın bazılarını tilkiler öldürdüğü de hatırlarsanız. Ee, bakayım üç yumurta. Çık çık. Ah, neden çıkmıyor? Belki sandıklarımızda daha fazla vardır. Ee, bir bakalım. Kakao çekirdeği falan. Aa, kakao çekirdeği mi yetiştirsek acaba? Kurabiye yaparız. Kurabiye için buğday da lazım ama ya. Üf. Aslında yaparız lan. Niye olmasın da. Tamam, çiftçilik yapalım bu bölüm.
Şöyle. Gerçi iki taneye gerek yok. Bir tane yeter. Şuradan tamam. Gece olmak üzere bir de. O zaman şurada ya bir tane çiftçilik için alan yapabiliriz. Burası bence güzel. Ya da orası olmazsa şurası. Bence şurası olabilir. Hem şuradan uzattık ya. Simetrik de olur. Birazcık gezin. Sana köpek kulübesi yapacağım. Sana da kafes yapacağım güzel bir. Orada rahat rahat oturacağınız. Tamam mı? İleride yapacağım. <coughs> Otur bakayım sen. Bu kurda ne isim verelim ya? Yorumlara yazsanız. Gel. Üstüme bin üstüme. Heh. He, bu benim papağanım değilmiş ki. Bu başka bir papağan. Aa dur. Otur bakayım sen. Ha, gel gel gel. Otur da şurada müzik açacağım. Gel biraz gel. Heh. Şuradan müzik açalım. Hazır mısınız? Hı. Müzik sesi başta az. Vuu, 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 vuu. Ulan hayatta bu kadar neşeli olsaydık. Üf. Sen orada dans et. Tamam lan, yormayacağım seni. Kıyamadım. Yorulursun şimdi sen. Ya bir git be, bir git. Bak geri geliyor. Aman uğraşamayacağım seninle. Neyse bütün topraklarımızı şuradan bir toplayalım. Ee, altmış dört toprak. Orman, meşe. Meşeyi al. Ladini al. Şununla da şeyi yapacağım. Üstüne o şeyleri koyacağım. Sonra şu. Çünkü kazmam kırılmak üzere de o yüzden aldım onu. Ee, dur ne alacaktım lan ben buradan. Demir yok. Kakao var mı? Burada elmasımız var. Kakaoyu buraya mı koymuştum? Şunları eritelim.
Üç tane yeter bence. Burada da var. Burada da var. O burada beş tane yumurtamız var. Aa, su kovası. Ama balıklı. Ee, sonra ne yapacaktık? Burada bakalım. İşimize yarayacak bir şey var mı? Dur ya, şu kakaolar nerede? Şunu da şöyle yapınca otomatik olarak gösteriyordu arattığımız şeyi. Şuradan bir şöyle bakacağım. Şunlar da erit gitsin. Şu altınlar da eritelim. Yani asıl soru neden eritmiyoruz ki? Çevir şunları. Heh. Şunları da koy. Ne güzel oldu işte ya. Ee, başka ihtiyacımız olan o kakaolar nerede lan? Ben cidden neden bulamıyorum hiçbir şey? Kakao, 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 kakao. Ee, dur buradakiler karpuz. Belki karpuz da ekeriz sonra. Toprağı al. Gitsin yani. Frozen chest. Kırık taş. Kırık taş da alalım ya biraz. Ne olur ne olmaz. Aman şuradaki kakao çekirdeklerini bir bulamadım gitti. Sonunda bulduk. Şuradan da tatlı orman meyvelerini alalım. Şu tarafa doğru gidelim ya bence. Sen de yemek koysak mı ya biraz? Şunu aldım. Dur ya şuradan biraz daha tohum. Bak ya. Burayı yamuk yapan benim. Direkt tuzak kapısı kullansaydım bir şey yoktu. Heh, çıktım. Lan şurası diye bir şey var ya. Şu kenardan gitsem bir şey yok. Ee, ben niye unutup geliyorum ya?
Şuraya atayım. O tavuk çıktı. He, tohum ve kemik tozu alacaktım. Kemik tozları buradaydı. Yani bunlardan birindeydi. Kemik tozu. Hızlı bakıyorum bu sefer. Şundaydı ya galiba. Normal kemik var. Kemik tozu, buğday. Heh. Bu belki daha hızlı evcilleşir. Ötekine kıyasla. Gerçi bunlar da haklı. Kimseye güvenilmez bu zamanda. Şöyle. Tamam. Böyle. Dur dur, sen yemeyeceksin o tohumu. Sana daha güzel şeyler bulurum ben. Sen merak etme. Hatta şurayı da hemen şöyle toprak yapalım. Heh. Oldu. Tamam, bu kadar da yeter bence. Nerede o papağan? Gel lan gel. Heh, bak hızlı evcilleşti. Gel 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 gel. Öteki arkadaşın yanına gel. Gel bak, burada öteki arkadaş. Lan ışınlandı bak ya. Gel bak, öteki arkadaşın burada. Ha, dur oraya değil. Aa, aklıma şey geldi. Dur lan, neyi gösteriyordu bu burada böyle? Aman. Seni şununla besleyip acaba çocuğu olur mu diye düşündüm de galiba bunların küçüğü bile yoktu ya. Otur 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 otur. Otur otur otur. Gel bin. Heh, şimdi seni şuradan şöyle otur. Heh, müzik kutusunun üstüne oturdun. Galiba biraz müzik dinlemek istiyorsun. Tamam, dinletiriz. Önce şu işimizi bir halledelim. Andeziti at. Ladinleri e, şöyle yarısını bir çevirelim. Sonra şuradan şöyle gidelim. Güzel olur ya bence. Yeterince toprağımız var bence. Yani yetmezse sonuçta ortası sınırsız.
Biraz şöyle gidelim. Burası da çok büyükmüş ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yo, yediymiş. Ama gerçi bu da biraz şey oldu. O zaman alalım buralarını. Çünkü yeterince fazla oluyor. Dur, şuralar kalsın hatta. Oraya değil. Heh. Buradakileri geri alalım bir. Önce keşke toprağa koysaydık. Şöyle. Bu gitti boşa. Bunu aldık. Seni alamadık. Aldık. Heh. Şunu da alırız büyük ihtimal. Aldık. Tamam, böylesine gidebiliriz. Hmm, böyle desek. bir, iki, üç. O da gitti. Tamam, böylesine büyüyelim. Tamam. Sonra yedi idi burası sanırım. Şöyle, şöyle, şöyle. Ardından böyle, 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 böyle. Gene gece olmak üzere ya. Kaç dakika olmuş? Oha, on altı dakikada biz sadece bunu mu yaptık? Biraz hızlanmak lazım. Ama ölmemek de lazım. Zaten konu o. Birazcık şuradan alalım. Ver biraz daha. Dur. Orayı tamamen bir dolduralım. Şöyle yapalım. Burası sınırsız olur. Olmuyor mu lan burası sınırsız? İlle de etrafını mı çevireceğiz? Ee, şöyle çevirirsek. Heh. Bir de şurayı hemen. Heh. Yatak çok uzaktaymış he. Zıplayamıyor muyuz? Belki de ben tıklanınca şöyle zıplayarak yatıyorumdur.
Çok yorulmuşumdur. O yüzden öyle yatıyorumdur belki. Nereden biliyorsun? Şöyle yapayım. Tamam, doldu. Sonra şuradan topraklarımı geri ver. bir, iki, üç. Biliyorum maksimum uzaklığı dört ama şöyle şöyle. bir, iki, şöyle. Buraya, burayı da suluyorsa tamam. Şimdi ya bir git ya, senin bölgen değil burası. Bak ya, poposuna tekmeyi basıyorum gene geliyor. Bir git ya, burası senin suyun. Şöyle. Ay bozulmaz. Şöyle ardından bir de şöyle bir şey deneyeceğim. Acaba oluyor mu diye. Şuradan bir tane çiçek ver. Acaba bunları bu ekilebiliyor. Hmm. Müzik açacağım size de, merak etmeyin. Aa, toprağımız bitiyor. Sonra şuradan da gidebiliriz bence. Toprak bitti. O zaman yavaş yavaş yetiştirmeye başlayalım. Buğday tohumu. Ek ek ek. Tohumlu bir yer. Ee, sonra şu orman kütüklerini ver. Buraya yapalım onu da. Gerçi burası da biraz... Oy. Ceza olarak sizi yiyeceğim. Yok, yiyemiyorum da. Aç değilim. Aç aç. Ee, heh, şurada. O zaman şuralara koyalım. Oldu. Böyle. Bunları buraya koyarız biz yavaş yavaş. Zaten çok da ihtiyacımız yok. O zaman birazcık toprak kazalım buradan. Çıkamazsın. Terbiyesiz tavuk. Çıkmaya çalışıyor öyle ya. Bir de tam şu aradan tüh be, çıkmadı. Çok zor çıkıyor. Uy, bayağı demirim oldu. Şunu yapayım, şunu yapayım.
Sonra bir de şundan yapayım. Acaba Mattock var mı bunda? Veya multitool. Mattock yok. Peki multi. Multicolored color yok. Direkt tool yazsam acaba çıkar mı bir şey? Tool yok. Bunlardan değil. Keşke multitool modu da olsaymış. Çünkü bunda çok gerekiyor. Sonra şunu şuraya koy. Şunu şöyle. Heh, her şeyimiz demir oldu. Tamam. Kır, kır, kır. Niye direkt kırık taş çıkıyor lan? Gerçi orman tapınağı bölümündeyiz. Orman tapınağı da kırık taştan yapılıyor. Mantıklı. Mantıklı, mantıklı. Birazcık kazalım şurayı şöyle. Hadi. Ay kedi. Hayır kedi kedi. Hayır kedi olamaz. Ah, bunu güvenceye almam gerek. Çünkü bunlar şeyi yer. Tavukları yer. Ne olur ne olmaz. Heh, şimdi ilk böyle bir güvenceye alayım. Olta da yapalım. Birazcık balık toplarız. Onu da evcilleştiririz. Güzel değil mi? Aa, çiğ somonumuz var lan bizim zaten. Şşt, bunu yer misin? Aa, yemiyor. Peki ya ne istiyor? Morina. Somon. Sen bunu yiyor mu? Bunu da yemiyor. Çiğ morina. Bunu yiyor musun? Yok, yemiyor. Ama ben yiyorum. Bunlar evcilleştirilmiyor muydu ya? Şuradan şöyle. Heh, gel. Tamam. Toprak. Güzel. Ya kırık taş olmasın. Toprak çıksın işte ya. Bir de bakayım kayıt alıyor mu? Evet. Kayıt alıyor. Keşke bunun bir otomatik sistemi olsa. Aa, demir çıktı. Aa, bir tane daha kedi. Hayır hayır hayır. Seni de güvenceye almam gerek. Birazcık daha kenara lütfen. Heh, dur orada. Dur. Ee, birazcık daha şöyle gitsen. Yok yok, korkma.
Biraz şöyle güvenceyi al ayır ya. Kaçtı. Gel bak gel. Gel bak. Kaçma. Bak kaçma. Hayır oraya e, orası da olur belki. Şöyle bir güvenceye aldık. Tamam, bunları geri alabilirim. Tamam bu. Kırık taş yetmiş sekiz tane olmuş. Aha, kaplumbağa kabuğu pulu sonunda. Belki kask yaparız. Yağmur yağdı. Uyuyalım geçsin. yirmi beş dakika. Heh, açıldı havada. Bu kediler balık yemiyor mu ya? Yoksa ille de köylerde çıkan kedilerden mi olması gerekiyor? Dur, şu toprakları geri ver. Onun dışında şunları falan at. Şunları da at. Hatta şunu erit. Sonra çiğ morna yemiyorlardı. Peki ya ne yiyor lan bunlar cidden? Ee, şöyle bir bakalım. Çiğ morna falan da yemiyor. Yok ya, bunlar hiçbir şey yemiyor. Şunu da at gitsin. He dur, toprağı nereye attım lan ben? Toprak bana lazım. Ben de bir şey eksik sanırım diyorum. Heh, burada bayağı varmış. Böyle hızlı tarama yapıyorum. Böylece varsa e- eğer onun yanına gidiyor otomatik. Tamam, kırk altı tane varmış zaten ya bayağı. Şöyle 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 gidebiliriz. Şöyle bir iki üç. Şöyle oldu. Sonra şurası. Ay yanlış yere koyduk. Çapayı da attım gittim de ben. Ya ben nasıl unutkan bir insansam. Çapayı da gittim attım. Çapayı nereye attım lan ben? Ha burada.
Şuradan şöyle gidelim. Sonra şöyle pu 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 pu. Sonra şöyle püf püf püf. Püf püf püf. Çok güzel ses çıkıyor ya. Biraz böyle yuvarlak olması da güzel olur. Ee, tahtayı da gittim koydum. Şimdi nerede o ladin? Burada ladin. Çevir gitsin ya. Sonuçta burada ağacı yok mu? Var. Bilerek yuvarlak yaptım çünkü güzel görünmesini istiyorum. Sonra şöyle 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 ardından böyle. Hayalete benzedi biraz. Ben sana ne dedim ya, bir git. Growth yüzde yetmiş bir. yüzde elli yedi. Niye X diyor lan? Cidden buna baltayı atamışlar ya. Ciddi ciddi. Pişt. Ne oldu lan? Kaldınız mı orada? Benim kedim olana kadar duracaksınız orada. Ne yiyorsunuz bu? Ceza olarak seni yiyeceğim. Ee, bu tam olarak büyümüş. O yüzden bunu alıp şöyle şöyle yapabiliyoruz. Heh, ceza olarak yiyorum bak seni. Neyse. Ee, bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay.